Bir dizi program için Gaziantep'e gelen Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Tarım Okulu'nu ziyaret etti. Burada hasat yapan Bakan Kirişci, AK Parti'nin bir hizmet partisi olduğunu söyledi. Bakan Kirişci, suyun az olduğu yerlerde suyu fazla isteyen ürünler ekildiğine dikkat çekerek bu konuda çiftçileri uyardı.
Bu ülke, herkes tarım ülkesi olarak bilinen bu ülkede bir tarım kanunu yoktu. Tarım sigortası yoktu bu ülkede. 2006 yılında 1 Haziran'ında bu kanun yürürlüğe girmiş oldu ve şu anda 20 milyon poliçe kesildi. Önümüzdeki yıl Allah izin verirse 2023 ile beraber bir yeni poliçe üretiyoruz. Bu geliri garanti eden bir poliçe düzenlenebilecek. Suyun bir kısıt olduğundan söz ediyoruz ama mısır gibi suyu çok tüketen bir ürünü üretiyoruz. Mısır yerine suya daha az ihtiyaç duyan ürünlere yönelmemiz lazım. O yer fıstığı üretimindeki bu yaygınlıktan dolayı biz mercimek ithal ediyoruz. O mercimeğin üretildiği coğrafyaydı oralar. Dolayısıyla bu konularda bizim çok dikkatli olmamız, çok hassas olmamız gerekir. 25.8 milyar olan 2021 yılı tarımsal desteklerimizi, 2022 yılı tarımsal desteklerimizi şu anda 54 milyara inşallah bu yıl 54 milyar olarak uygulanacak 2023'te. Pek çok yeni destekleri gündeme getirdik. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta içerisinde peş peşe Cumhurbaşkanımızın kararları yayınlandı. Bunlardan bir tanesi bu desteklemelerle ilgiliydi. İkincisi, Ziraat Bankası'nın çiftçilerimize vereceği bir kartın üzerine 6 ay sonra normalde ödenecek olan mazot ve gübre desteğinin bu karta yüklenmesi ve böylelikle bu kartın sadece mazot ve gübre alımında kullanılması sağlanmış oldu. Bu şu anda Cumhurbaşkanlığı kararıyla imzalanmış oldu. İkincisi, Ziraat Bankası'nın sıfır faizli. Bakın enflasyon var ülkede. Dünyanın da baş etmeye çalıştığı ama onların baş edemediği, bizim bir şekilde tecrübelerimizden, bu konulardaki geçmiş tecrübelerimizden ve deneyimli kadrolarımızın sayesinde üstesinden geldiğimiz, gelmeye çalıştığımız bir enflasyonist dönemde sıfır faizli kredi veriyoruz.